Girin.
Yavaş git, daha onlar gözükmüyor ki. Nereye gidiyor? Ya çarptığın yere sokayım ya.
Ananı sikeyim. Oha beni nereye çekti? Allah kahretsin seni.
Işınlanarak çekti.
Işınlandı. Kuleye gittim ta. Allah kahretsin ya.
Gözlerimin önünde gitti.
Ya niye bana araba aldırdın ya?
Ay kendi şeyim geldi. Sen salak gibi duvara çarptığın için olabilir mi?
Aşkım sen mi korkuttun beni? Doğmadılar şey sana ne?
Ben bir bekleyeceğim 5 saniye. Bir gelsinler.
Araba oğlum. Bin. Bin. Of çok güzel girdik orada. Sen nereden geldin?
Hepsini ben aldım. Kaçırmam.
Dondu vuruşun.
Odette'in ultisiyle birlikte aldım hepsini.
Cana. Hop şunu kafana ye bakayım. Aa yine çekti.
Ama birini çekti.
Çok güzel çekiyor lavuk.
Aslında çok güzel çekmekle de ilgisi yok.
Kafasına ye şunu. Al şunu. Hop. Ben Odette'i alayım geleyim ya. Ulti 14 saniye diyor. Yok yok.
Canım bitti.
Hepsi aynı yerdeler. Yine çekti.
Ne söyledi?
Hasar veremiyor şu an. Hasar yok o şeyin. Kulenin altına giriyor. Ultin var mı acaba?
Filemi açtım. Canıma bak.
Ya dönmüyor. Islaklıktan.
Tek canavarın vuruşuyla öldüm. Canıma bak.
Islaklıktan ölmüyor ya. Yine çekti.
Ya daha yeni doldurdum canımı ya.
Bana bak öldüm.
Git Odette'i al.
Abi ıslaktan elim kayıyor.
Git Odette'i al.
Tamam elim kayıyor işte.
O zaman korut.
Abi yanlış yaptım. Odette'i hiç kullanmadan çekti bu arada.
Çok kötü oynuyorsun. Şu dümdüz yolda bir araba süremiyorsun.
Lan elim kayıyor diyorum ıslaktan ya. Canlara bak öldüm. Öldüreceğim şimdi. Bak sana geliyor. Güzel.
Harita de.
Ben de öldürdüm.
Güzel. Manyak attı.
Çeksene beni. Bak çekti yine ya. Bak. Bak. Yine çekti.
Hı?
Oha.
Bir de ışınlanıyor.
Lan dostu ya. Sistemi açtım. Herkes bana vuruyor sanki.
Çekme. Çekme. Geri kaçamıyorum.
Onu yapmadan çekmiştin.
Ah, yavaşlıyor ya ilk şeyden doğunca. Kimin canı?
Abi bekle ol.
Benim şeyime hiç.
Yapsana canı çok az evet. Ölmedi bak hala. Kafayı yer.
Canıma bak ya.
Abi canları gitti ya Allah'ım ya. At şunu.
Ama bu çekti yine. Aa çekti. Neyse artık ölmem gerek. Hiç ölmemiştim. Ne yapayım?
Bin. Yürü. Sen binme. Evet sen bin. Bak hepsi burada.
Şimdi hiç onlara çarpmıyorsun ki.
Ben hep onlara çarpıyorum ya.
Numaralarındayım. Misileme de açıyorum.
Keşke ben Odette alsaydım ya. <laughs> Ay Vexan'ın cana bak.
Beni arabayken çek. Araba ol. Ya ölmedim lan. Lan.
Aa, kendi şeyim geldi. Canları çok az.
Araba olsam çarpacağım. 5 saniye. Pani gitti pani.
Geliyor otta.
Öleyim ama bilerek öldüm.
Gelme ne olur gelme.
Yeni.
<laughs> Ama şeyime geldi Franco.
Hanzo rap. Ne güzel övün onu. Oynamıyorum ben araba.
Çok iyi oynuyor.
O Odette'im şu, ben dalıyorum araba. Misileme de açıyorum. Gelmiyorsunuz ki. Ha, gideceğim şimdi oraya. Odette 3 saniye.
Hadi kuleye giriyor minyonlar.
Keri de burada bekliyor. Keri çıkmış maçtan. Gel bir sen de ben bizle. Hop çarptım bak Ali. Odette. Manavi.
E neredeler? Benim kendi şeyim gelecek şimdi.
Yukarıda dolabı yürüyor. Sen bir don mu yaptın? Aa ışınlandı. Bunları kuleye geldi.
Nereye gittin? Aşkım.
Ben kaldım.
Seni izlerken öleceğim ya.
Ben burada kaldım.
Salaksın.
Şimdi minyon sokun şu kuleye.
Neredesin?
Lütfen minyon sokun. Ha, soktunuz mu?
Evet. Tam malsın ya.
Keri AFK ya. Ben Odette'i
Aşkım ben yavaş hareket ediyorum. Lütfen yardım edin. İlk doğduğumda öyle.
ben can alayım ya.
Ulti hazır diyor.
Adam göremiyor ki. Vex'in için mi?
Evet.
Hı? Merhaba arkadaşlar. Beni çektim ben. Araba olsun.
Ay. Franco geliyor. Ay yanlış yere attı Allah'tan.
Beni az önce çektiniz çekin. 3 saniye bir mi oluyor?
Hızlandı ya artık uzadı biraz.
Keri AFK keri.
O da beni çekiyor, ışınlanıyor lan.
O da değil de çok öldü.
Evet ölme.
Ne alaka?
Ne? Bana mı diyorsun?
Ulti açtı.
Odette mi?
Evet.
Nasıl?
Nereye gidiyorsun? Geri çekil.
Niye ya? Ultim yapıyor, bana bir şey yapmıyor ki.
Tamam, öleceksin kesin. Tek sen varsın orada. Kere AFK.
Işınlanım. Geç lan şunu. Alayım lan arabayla.
Bak asıl şeyime gidiyor. Asıl şeyime gidiyor.
Hadi bir şeye çarptı, kafayı yiyeceğim ya. Canavarına. Can doldu şu an bir. Odette nerede Odette?
Hayır.
Ananı satayım. Şeye çarptı.
Ay yine mi ya? Biraz önüne bak ya.
Canavarına. Odette niye gelmemiş ki benden? Zigzag yapamadım ya.
Ben oraya dalıyorum ya, Franco geliyor benim aslımı çekiyor. Ay. Canıma bak.
Evet. Hacı ben paneli nasıl oynamışım hatırlıyor musun? Güzel can azalttı bu arada ha.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Niye gerçeğin öldü ki?
Çok az değil canım. O bir tane seken illa geliyor dalınca.
Odette de bekle. Ya yine canavar çarptı, iyi oldu, boş ver. İstem ölürdüm büyük ihtimalle orada.
Sen hep canavar yapıyorsun.
Niye çarptığım gibi oldu ama iyi oldu yani. Yeşil kafanı. Odette açar. Çok güzel.
Abi şansın canı çok az.
Ha sağda.
Ne yapıyorsun?
Öldürüyorum.
Duvara çarptı.
Olur o kadar. Beni nasıl çekemiyorum? Önündeyim, bir tek şey çek. İyi vuruyor ha. Vallahi iyi vuruyor.
Yeter öyle artık ya.
Lan onları kulesine çarp.
Sen niye oraya gidiyorsun?
Rafi öldürmek için.
Çok garip sürüyorsun lan.
Rafi ölmüyor ya. Evet.
Şükür öldü. Ya şu Exxon'a bir dalayım ya. Hep söylüyorken. Aa, nereye kaçtın?
Işınlandı herhalde sağa.
Neyse şöyle vurayım bari bir iki.
No. Çok belli oraya ya.
Gözüküyordu güzel siyah.
Getirmeyeceğim.
Siyah ip uzuyor ya.
Biliyorum.
Aynen.
Bizim kuleden yapmam lazım.
Zaten ilk defa oynuyorum. Nereden bileceğim?
Geliyorum, bekle Odette. Gari mi?
Kari ne ya? Kari. Keri diyor galiba.
Ağzına sıçayım.
Sen niye çarpamıyorsun hiç?
Işınlandı, ışınlandı, ışınlandı. Ben mi yapıyorum? Canı kessene şeyin. Hop ben ışınlanayım şöyle. Geber. Oha, önündeki <laughs> çekti.
Canları az ya. Lan yine geçtin onları.
Oğlum sekiyorlar. Bir sıçrası var yani herkesin. Yani iyi misin sen? Kafama canavar attı ya. Güzel.
Ölümsüzlük kalmış.
Odette çektim ben de Odette. Gider ayak. Çok az canları ikisini aldık. Tamam. Basit. Benim sayemde. Aşkım bak tam çarpacağım. Pışt yapıyor, sola kırıyor.
Hiç oynayamıyorsun lan.
Işınlanıyor. Aynen, asistimi kes. Asistimi.
Aynen. Odette sayesinde.